Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. Bugünkü konumuz altıncı sınıfın üçüncü ünitesi olan kuvvet ve hareket ünitesi. Şimdi geçen yıldan kuvvet konusunu biliyorsunuz arkadaşlar, beşinci sınıftan. Kuvvet neydi? Kuvvet bir cismin şeklini değiştirebilen, duran bir cismi hareket ettirebilen, e, hareket eden bir cismi yavaşlatabilen, hızlandırabilen bir etkiydi kuvvet. Ama biz kuvvetin e, sadece etkilerini öğrendik. Bu yıl kuvvetin özelliklerini öğreneceğiz. Bir kuvvetin hangi özellikleri vardır? Başlayalım buradan. Yönü vardır arkadaşlar. Kuvvetin doğrultusu vardır ve kuvvetin büyüklüğü vardır. Biz ne yaparız? Büyüklüğü olan bir şeyi ölçebiliriz, değil mi? Peki bir kuvvetin büyüklüğü varsa o zaman kuvvet ölçülebilen bir şey. Ölçüldüğü alet kuvvetin dinamometre. Bunu da geçen yıldan hatırlamanız lazım. Esneklik özelliği, yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılan bir aletti dinamometre ve kuvveti ölçüyordu. Kuvvetin sembolü arkadaşlar F'dir ve birimi de Newton'dur. Newton yerçekimi kuvveti ile ilgili çalışmalar yapmış ve daha birçok alanda çalışmalar yapmış. Isaac Newton'un soy ismidir. Ee, ve kendi soy ismini birim olarak kullanmıştır arkadaşlar. Şimdi kuvvetin yönü, doğrultusu ve büyüklüğü olduğundan bahsettik. İlk önce yönlerine bakalım. Bu bildiğimiz bizim coğrafi yönlerdir. Kuzey, güney, doğu ve batı şeklinde yönlerini belirleriz. Eğer ki bir kuvvetin yönü batı veya doğuysa doğrultusu doğu batıdır. Eğer kuvvetin yönü kuzey veya güney ise doğrultusu kuzey güneydir arkadaşlar. Peki biz büyüklüğünü kuvvetin nasıl ölçeriz? Kuvveti çizerken ölçekli olarak çizeriz ve bu ölçekleri sayarak kuvvetin büyüklüğünü belirtiriz. Normalde günlük hayatta tabii ki kuvvetin büyüklüğünü dinamometre ile ölçeriz ve dinamometrenin üzerinde yazan e, büyüklük bize kuvvetin büyüklüğünü verir. Bunu çizim üzerinde de bu şekilde ölçeklendirerek gösteririz. Bakın buraya bir e, kuvvet çizdik. Büyüklüğünü ölçeklerini sayarak e, hesaplayabiliriz. Her bir ölçek bir Newton'u temsil ediyor. bir, iki, üç, dört, beş Newton'dur. Bu kuvvetin büyüklüğü. Okun gösterdiği yön kuvvetin yönüdür. Doğu, Ve doğrultusu da yönü doğu olduğundan dolayı batı doğudur arkadaşlar. Bu sayfada kuvvetin özellikleriyle ilgili bir örneğimiz var. Aşağıdaki kuvvetlerin özelliklerine uygun olarak tabloyu doldurunuz. F bir kuvvetimizden başlayalım. Şöyle siyah bir kalem kullanayım bunun için. F bir kuvvetimize baktığımızda eşit ölçeklendirilmiş ve üç birimden oluşuyor. Her bir birime bir Newton dersek F bir kuvvetinin büyüklüğü üç olur. Yönü arkadaşlar, yönleri hatırlayalım. Burası doğu, burası batı, kuzey ve güney şeklindeydi. Bu durumda F birin yönü doğu, doğrultusu doğu batı olur. F ikiye bakalım. F iki arkadaşlar iki birimden oluşmakta. iki Newton, yönü güney, doğrultusu kuzey güney. F üçe geldik. Gördüğünüz gibi burada F üç. Her bir parçası bir Newton olursa büyüklüğü üç Newton, yönü yukarıya doğru kuzey, doğrultusu kuzey güney. F dörde baktığımızda F dört büyüklüğü diğerlerine göre daha fazla olan bir kuvvet. Her bir parçasının bir Newton olduğunu söylemiştik. beş Newton büyüklüğünde F dört, yönü batı. Yönü batı olduğundan dolayı doğrultusu doğu, batı. F beş kuvvetine bakıyoruz. Küçük bir kuvvet tek ölçekten oluşuyor. bir Newton büyüklüğü, yönü doğu, doğrultusu yönü doğu olduğu için doğu, batı. F altı kuvvetine baktığımızda iki, üç ve dört ölçek. dört Newton büyüklüğünde, yönü kuzey, doğrultusu kuzey, güney. Evet arkadaşlar, bu çalışmayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi sıra geldi bileşke kuvvete. Bileşke kuvvet nedir? Örneğin e, burada iki arkadaş görüyorsunuz. Ortada masa var. İkisi de farklı yönlere doğru masayı itiyor. E, bu şekilde kuvvet uyguluyor bu çocuk. Bu şekilde çocuk da. Yani bunlar doğu ve batı yönlerinde birbirlerine zıt yönlü kuvvetler uyguluyorlar. Burada e, yüz yirmi Newton kuvvet uygulayan çocuğun uyguladığı kuvvetin büyüklüğü daha fazla olduğu için bu masa arkadaşlar doğuya doğru hareket edecektir. Şimdi bileşke kuvvet nedir? Bir cisme etki eden birden fazla kuvvetin yaptığı etkiye bileşke kuvvet ya da net kuvvet adı verilir. Örneğin bu öğrencilerin her ikisi de seksen Newton kuvvet uygulasaydı masaya, masa hareket etmeyecekti. Ee, hemen sembolüne devam ediyorum. Arada bu örneği verdikten sonra bileşke kuvvetin sembolü R'dir. Bakın kuvvetin sembolü F'ydi, bileşke kuvvetin sembolü R'dir. Buradaki öğrenciler masaya zıt yönlü kuvvet uyguluyorlar. Bu zıt yönlü kuvvetin bileşkesini biz nasıl buluruz? Size anlatıyorum burada. Bakın burada da e, bir kutu var. Bu kutuya uygulanan kuvvet var. Biri doğu yönünde kuvvet uyguluyor. E, bir dinamometre, diğer dinamometre de batı yönünde kuvvet uyguluyor. Burada zıt yönlü bileşke, zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesi bulunurken kuvvetler birbirinden çıkarılır arkadaşlar. Büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılır. R eşittir diyelim. Yani bileşke kuvvet eşittir F iki eksi F bir. R eşittir beş Newton eksi dört Newton. R eşittir bir Newton. Bu cisme etki eden bileşke kuvvet bir Newton'dur. Zıt yönlü kuvvetlerin bileşkeleri büyük kuvvetle aynı yöndedir. Bu ne demek? Bu bir Newton'luk bileşke kuvvetin yönü arkadaşlar nedir? Doğudur. Yani büyük kuvvet yönündedir. Eğer aynı yönlü kuvvet etki ediyorsa bir cisme. Bakın burada dinamometreler tarafından bu cisim çekiliyor. Her iki kuvvet yani F bir ve F iki kuvveti batı yönünde etki ediyor. Aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesi bulunurken bu kuvvetler toplanır. R eşittir F bir artı F iki. R eşittir dört Newton artı dokuz Newton. R eşittir on üç Newton arkadaşlar. Aynı yönlü kuvvetlerin bileşkesi bu kuvvetlerle aynı yöndedir. Bu kuvvetlerin yönü batı olduğuna göre bileşke kuvvetin yönü de batıdır arkadaşlar. Evet, burada bileşke kuvvetlerin bulunması ile ilgili başka örnekler görüyoruz. Aşağıdaki şekillerde yer alan cisme farklı kuvvetler etki ediyor. Numaralandırılmış örneklerde bu cisme etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünü hesaplayarak yönünü belirtiniz. Birinci örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. F bir ve F iki kuvvetleri birbirine zıt yönlü olan kuvvetler. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkarıyoruz. Bileşke kuvvet Eşittir F iki büyük olan kuvvetimiz F iki eksi F bir. Bileşke kuvveti kısaca R olarak yazıyorum. F iki beş Newton, F bir üç Newton, R eşittir iki Newton. Peki R'nin yönü nedir? Büyük kuvvet yönündedir. Büyük kuvvet batıya doğru olduğuna göre bileşke kuvvetin yönü de batıdır şeklinde yazabiliriz. İkinci örneğe baktığımızda bu kez doğu yönünde farkındaysanız iki tane kuvvet var. Batı yönünde tek kuvvet var. Doğu yönündeki kuvvetlerin büyüklüğünü pratik olarak toplayalım. altı Newton. O zaman şu şekilde yapabiliriz. R eşittir F bir artı F iki eksi F üç. R eşittir dört Newton altı iki Newton eksi beş Newton. Buradan da sonuç bir Newton olarak çıkar. Peki bir Newton bileşke kuvvetin yönü nedir? Büyük kuvvet yönündedir. Yani doğu olarak yazarız. Üçüncü örneğimize geldiğimizde bu kez cisme bakın batı yönünde altı Newton, doğu yönünde üç Newton kuvvet uygulanıyor. Ee, burada aynı yönlü kuvvetleri topluyoruz bileşkesini bulurken zıt yönlü kuvvetleri de çıkartıyoruz. R yazıyorum bileşke kuvvet yerine kısaca. Ee, burada F üç artı F iki eksi F bir diyebiliriz. dört Newton artı iki Newton eksi üç Newton. R buradan yedi Newton eksi üç Newton dört Newton olarak sonuç, e, pardon şurası altı Newton olması gerekiyordu. Ve sonuç üç Newton olarak buluruz arkadaşlar. Peki bu bileşke kuvvetin yönü nedir? Büyük kuvvet yönündedir. Büyük kuvvet gördüğünüz gibi batı yönündedir. Son örneğimize sıra geldi. Son örneğimizde hem doğuya hem de batıya uygulanan kuvvetler var. Doğuya ve batıya uygulanan kuvvetleri toplayıp birbirinden çıkaracağız. R eşittir F bir artı F iki. Şöyle parantez yapabiliriz. Eksi F üç artı F dört. R eşittir. Evet, beş Newton artı yedi Newton on sekiz Newton eksi on iki Newton yaptığımızda R altı Newton olarak çıkıyor. Bakın pratik olarak da işlem yap, şöyle işlem yapabiliriz. Burası on sekiz Newton, burası on iki Newton. Büyük kuvvet doğu yönünde. Onun için bileşke kuvvetin yönü de doğu olarak belirtilebilir. Bir de arkadaşlar dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler var. Nedir dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvet? Bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır ise bu cisim dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Bu ne demek? Bir cisme etki eden bileşkeyi hesaplıyoruz, sıfır çıkıyor. O zaman bu dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Hareketsiz bir e, cisme etki ettiğinde dengelenmiş kuvvet. Yani bu topa doğu ve batı yönünde beşer Newton kuvvet uygulandığında bileşke kuvvet sıfır olmuyor mu? Sıfır oluyor. Bu durumda bu top dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Peki bu top hareketsizse zıt yönde aynı kuvvetler etki ettiğinde ne yapar? Hareketsiz kalmaya devam eder. Eğer hareket halindeki bir cisme etki ediyorsa ve sabit süratle olduğunu düşünelim bu arabanın. Buna da aynı şekilde şöyle on Newton doğuya on Newton batıya kuvvet etki ettiğinde bileşke kuvvet, etki eden bileşke kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Bu durumda bu arabanın hareketiyle ilgili hiçbir şeyi değiştirmez. O zaman sabit süratle hareket ediyorsa aynen sabit süratli hareketine devam eder. Dengelenmemiş kuvvet de bu e, bileşke kuvvetin sıfır olmama halidir. Nedir? Bir cisme etki eden bileşke kuvvet sıfırdan farklı ise cisim dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir. Örneğin hareketsiz bir top dengelenmemiş kuvvet etki ediyor. Ne demek? Bu bileşke sıfırdan farklı kuvvet kendimiz oluşturalım. Diyelim ki doğuya yedi Newton, batıya da beş Newton dedik. Burada bileşke kuvvet nedir? Doğu yönünde iki Newton'dur. Ne yapar top? Doğu yönünde hareket eder. O zaman hareketsiz bir cisme dengelenmemiş bir kuvvet etki ediyorsa cisim hareket eder. Eğer ki hareket halinde bir cisme etki ediyorsa, örneğin bu araba şu şekilde batı yönüne doğru hareket ediyor. Bu hareket yönü olsun.
Ve bu arabaya eğer ki aynen batı yönünde bir kuvvet etki ederse araba hızlanır. Arabaya doğu yönünde, yani hareket yönünün tersi bir kuvvet etki ederse araba yavaşlar. Bu arabaya zıt yönde, hareket yönünün zıt yönünde bir kuvvet etki ederse ve bu kuvvetin değeri bu hareketi durdurmaya yeterliyse durur. O zaman dengelenmemiş bir kuvvet hareket halindeki cisme etki ettiğinde bu cisim hızlanabilir, yavaşlayabilir ve durabilir şeklinde söyleriz. Bir de arkadaşlar ne vardır? Dengeleyici kuvvet. Dengeleyici kuvvet nedir? Bir cisme e, diyelim ki iki Newton e, bir net kuvvet etki ediyor. Yani bir cisme etki eden bileşke kuvvetin değeri iki Newtonsa bunu dengeleyebilmek için tam zıt yönde aynı büyüklükte kuvvet uygulamak gerekir. Hemen tanımını yapalım. Bileşke kuvvet ile aynı doğrultuda, eşit büyüklükte ve zıt yöndeki kuvvete ne diyoruz biz? Dengeleyici kuvvet adını veriyoruz. Burada hemen örnekle açıklamaya çalışalım. Aşağıdaki cisim zıt yönlü F bir ve F iki kuvvetlerin etkisindedir. Bu cisme uygulanan dengeleyici kuvvet nedir ya da ne olmalıdır şeklinde ifade etmiş. Burada biz e, dengeleyici kuvveti kendimiz bulalım. Ee, şekil üzerinde göstermiş. İlk başta ne uygulanıyor arkadaşlar? F bir ve F iki kuvvetleri uygulanıyor. İlk önce bileşke kuvveti bulalım. Büyük kuvvetten on iki eksi yedi Newton ne çıktı? beş Newton'dur bu cisme uygulanan bileşke kuvvet ve yönü nedir? Doğu yönündedir. İşte doğu yönünde beş Newton'luk bileşke kuvveti dengeleyici kuvvet tam tersi yönünde aynı büyüklükte olmalıdır. O zaman şöyle yazabiliriz. Dengeleyici kuvvet beş Newton fakat hangi yönde olmalı? Batı yönünde olmalı. Burada F üç olarak gösterilmiştir dengeleyici kuvvet. Batı yönünde beş Newton. Bu şekilde bileşke kuvvet de sıfır olur arkadaşlar. İkinci örneğe geçiyoruz. Aşağıdaki cisim görselde belirtilen F bir, F iki, F üç kuvvetlerin etkisindedir. Bu cisme uygulanacak dengeleyici kuvvet nedir diye soruyor. Bu ikinci örneğimizde dengeleyici kuvvet e, üzerinde, görsel üzerinde gösterilmemiştir. İlk önce bileşke kuvveti biz bulalım. Bileşke kuvveti R olarak kısaca gösteriyorum. Burada e, aynı yönlü kuvvetleri topluyoruz. Zıt yönlü kuvvetten çıkartıyoruz. Aynı yönlü kuvvetlerimiz F bir artı F iki. Bunları toplayalım ilk önce. Sonra on Newton'dan çıkaralım. Bunun değeri nedir? dokuz Newton'dur. Şuradan R eşittir F üç eksi F bir artı F iki şeklinde yazalım. R eşittir on Newton eksi dokuz Newton, yukarıda göstermiştik. R eşittir bir Newton çıkar. Nedir bu bileşke kuvvetin yönü arkadaşlar? Büyük kuvvet yönündedir. Bu da batıdır. O zaman bizim dengeleyici kuvvetimiz ne olacak? Bileşke kuvvetin sıfır olmasını sağlayan kuvvet olacak. Büyüklük bir Newton olmalı dengeleyici kuvvette. Dengeleyici kuvvette büyüklük bir Newton olmalı. Yön de bileşke kuvvetin tam tersi yönü olmalı, doğu olmalı. Şimdi biz cisim üzerinde dengeleyici kuvveti gösterdiğimizde bir Newton doğu tarafına şu şekilde gösterdiğimde bakın altı, üç, bir daha on Newton. Yani doğu yönüne de on Newton, batı yönüne de on Newton kuvvet uygulanmış olur ve bileşke kuvvet sıfır olur. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bu anlattığım konuları ile ilgili soruları kafa serimizde bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.